Selamünaleyküm dostlar. Salman Yücel <laughs> YouTube kanalıma hoş geldiniz. Misafirim var bugün. Halil arkadaşımız.
Selamünaleyküm.
Kuşçudur kendisi de. Öz kuşçu. <laughs> Öpöz.
<laughs>
Öpöz kuşçudur kendisi arkadaşlar. <laughs> Bugün havada rüzgar var. Aşırı rüzgar. Kuş uçurmuyoruz. Yerde izliyoruz bugün. Bugün yerde bakıyoruz kuşlara. Yavruları da çıkaralım. Bunlar yeni yavru, çıkmak istemiyorlar. Hadi siz durun yalnız. Durun, hadi. Siz durun. Evet. Halil'le bugün kuş sohbeti yapacağız. Derin bilgilerinde <laughs> faydalanalım bugün. Öpöz kirli. <laughs> Kuşlara bugün vitamin taşı verdim. Sularına biraz ilaçlı su verdim. Antipisaj, ishal ilacı. Çok aşırı bir rüzgar var bugün arkadaşlar. Kuş falan uçurmuyoruz bugün. Bugün yerde seviyoruz kuşlarımızı. Biraz temizlik işlerimiz vardı. Sulukları yıkadık. Javelle, çamaşır suyuyla tertemiz yaptık. Sirkeli su, çamaşır suyu. Ve Halil kardeşimle Ramazan'ın son 2 günü mü? Son 3 günü.
3 günü kutluyoruz.
Son 3 gününü burada bu şekilde geçiriyoruz. Evet Halil. Sende ne çeşit kuşlar var?
Bende kirlinen ballı var. Öz öp. <laughs> Öz öp.
<laughs> La öpöz.
He.
Öpöz, öpöz. Öpöz.
Öpöz.
Kirliyle ballı var.
Valla kirlinen ballı. Umut kardeşimizden.
He. Kaç çift?
Devletten gelme.
Devleti batsın.
6 çift.
<laughs> 6 çift damızlığım var. Yavru ne kadar var? Kaç yavru var?
22 tane de yavru var. Uçurmaya çalışıyoruz onları.
Kaç tane yavru? Kaç?
22.
22 tane yavru var. Maşallah. Ne yaptın? Uçuruyor mu?
Uçurmaya çalışıyoruz ya. Çatıdan inerlerse tabii.
İner inşallah ya. Sen yapan ya o işleri ya. Sıkıntı yok.
Alışmaya çalışıyoruz ya. Yeniyiz artık bu işte.
Yok, eski kuşçulardan da galiba da. Burada yenisin yani.
Yenisi.
Evet, Türkiye'de önceden besledin.
Baktım az bir şey.
Türkiye'de beslemiş kendisi. Ama burada yeni yeni.
Yeni yeni.
Fransa'da şu bir senedir yeniden kuşa merak saldı. Yeniden uçurmak istiyor, beslemek istiyor.
Artık becerebilirsek devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah Halil, inşallah.
Nasıl atmacayla aran nasıl?
Altına yavru verdim şimdiye kadar.
<laughs> Ne atmacaya 6 tane yavru verdin.
6 yavru verdim.
Maşallah <laughs> maşallah. <laughs> Öpözlerden mi verdin?
Öpeslerden verdim.
<laughs> Arkadaşlar öpöz. Öpöz dedikleri yani bunun kendine bir damar yaptı. Onları demek istiyor öpöz derken. Öpöz dedikleri onlar. Yani bizim şu göstereyim, yaklaştırayım. Deve tüyü dedikleri, boz dumanlı dedikleri veya işte ne diyeyim, boz dumanlı, deve tüyü, ballı diyorlar bazı yerlerde, bazı yerlerde. Onlardan kendine bir ırk yapmak istedi. Soy yapmak istedi. Onları besliyor. Evet. Biz de bugün Halil kardeşimle güzel bir sohbet. Sonra YouTube kanalımızda paylaşacağız. Yavrularda, kuşlarda biraz kırgınlık vardı. İshallık vardı benim kuşlarda bu sıralar. Bir tane aslında bak hepsinde değil de birkaç tanesinde vardı. Onun için pek risk almak istemedim. Bugün gittim vitamin taşlarıyla şey aldım. Anti, pisaj, ishal şeyi ilacı. Onu verdim. Suluklarını yıkadım. Kuşların şey suyuyla. Ne diyorlar ona, javele?
Javel.
Javel şeyi.
Tamam.
Çamaşır suyu.
Çamaşır suyu.
Çamaşır suyuyla. Çamaşır suyuyla yıkadık. Yavruları falan hep dışarı çıkarttık. Bu şekilde <clears throat> bugünümüz geçecek. 2021'in Ramazan ayı son 3 gün.
3 gün.
Yarın iş. Çalışıyor mu?
Yani çalışıyoruz ya.
Çalışıyorsun.
Çalışıyoruz yani.
Nasıl oruçluyken çalışmak nasıl?
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
He.
Burada pek tutan yok galiba ya fazla.
He.
Pek tutan yok diyorum fazla diyorum.
Orucu mu?
Orucu fazla
Vallahi millet şimdi
Şimdi millet hep koy vermeye başladı yani.
oruç geldiği zaman millette bir mide hastalığı tutuyor.
Bir de anlasana.
<laughs> Mide oluyor, baş dönmesi veya dediğin gibi şeker, tansiyon, ne kadar hastalık varsa oruçta çıkıyor bu hastalıklar.
Baş dönmesi, sigara hastalığı varsa çıkıyor ya. Oruçtan önce hiçbir şeyleri yok maşallah.
Oruçtan önce yeme, içme. Bir şu hastalık aslında Kurban Bayramı'nda da çıksa iyi olur yani. Bizi yemeyin ya o et.
Değil mi? Yemeyin.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs> Şu eti yemeyin. Kirli de yiyor bu sene.
O tutuyor muydu başta?
İlk başlarda tuttu, ondan sonra yuttu.
Ondan sonra yuttu.
<laughs>
Ne yapsın adam, kuş şey yapacak, uçurmaya çalışıyor.
Evet.
Yarışmaya hazırlayacağım diye uğraşıyor adam.
Ha, uçurur, uçurur. Yarışmaya da uçurur. Haftaya inşallah Ümit Zengin arkadaşımız Clermont-Ferrand'dan kuş uçuracak kupaya.
Ne zaman gitmeyi düşünüyorsunuz?
Cumartesi.
Cumartesi günü. Gidip geleceksiniz he?
Haftaya cumartesi tabii canım.
Gidip dönüyorsunuz.
Tabii tabii gidip geleceğiz. Aynı gün içinde gidip geleceğiz.
Ne yapacağım orada, işim yok. Kirliyle mi uğraşacağım? Evet. Şu rüzgar bak, rüzgar şeyine bak. Ağacı nasıl yatırıyor çubuğunu. Şu havada kuş uçar mı? Kim kim gidip geleceğiz? Vallahi ses nasıl geliyor bilmiyorum. Patlama yapıyor mu da? Rüzgardan dolayı ses biraz patlama yapabiliyor arkadaşlar, kusura kalmayın. Kutlusu ben. İşte 2-3 kişi de belki Kolmar'dan gelecek. İşte orada başkan, hakem falan.
Gelecek beraber.
Ondan sonra belki hakem biri de ben olurum buradan. Gideceğiz, puanlayıp geleceğiz inşallah.
İnşallah Umut kardeşimiz istediği hedefi alır.
Alır alır.
<laughs> Alır.
Alır. Kupaya kuş hazırlamak gerçekten çok zor bir iş.
Adam 10 gün içinde 13 tane kuş verdim diyor.
13 tane yavru verdi.
13 tane verdi, eke de verdi, eke de verdi.
13 tane
6'sı galiba eke.
ekeyi bilmiyorum da 13 tane yavru kaptırdı. Kupaya kuş hazırlayacağım diye. Önden yavruları uçuruyordu. Arkadan
Eke veriyor. Damızı.
kupaya hazırladığı kuşları uçuruyorduk. Onları kaptırmayayım diye o şekilde vermiş. 13 mü 7 mi bilmiyorum artık da verdi.
13'e yakın gitti galiba.
Bayağı bir yavru verdi herhalde. Versin adam, yavru çok onda, bir şey olmaz. Yavru çok onda.
Sağ olsun beni görünce dayanamadı. Bana da kuş yollamaya çalışıyor. İnşallah arkasından bir şeyler çıkmaz ondan. <laughs>
<laughs> Allah'ım. Vallahi bilmiyorum artık.
Yok zaten bana ballı gelecek de ballı onun yanında da yollayayım sana dedi. Birkaç tane uçur yanlarında dedi.
Evet. İyi yollardan uçuyor adam, ne yapacaksın? Bak bu sene ben anlamadım. Yavrular çok çabuk kızdı. Bak şu öten yavru dişiyi kovalayan. Daha şurada ben 1,5 ay oldu o yeme düşüp uçuralı. Şu an vıgır vıgır uçuyor.
Benim bir hafta 10 günlük daha yavru dönmeye başladı.
Ya ötebilir ama eş istiyor, eş.
Ötüyor. Eş istiyor abi.
Ha bu eş istiyor bak. Dişiyi kovalıyor. Bu çok değişik oldu. Ben bu seneki kadar şey görmedim ya. Ya bir aylık, 1,5 aylık yavru eş istiyor resmen ya.
Doğrudur.
Allah Allah. Bu sene aslında güzel yavrular da uçurduk. Dün değil, evvelsi gün bir tane atmacaya verdim. Ondan 3 gün önce bir tane verdim. Ondan 3 gün önce yine bir tane daha verdim. Yavru hazırlamak biraz zor. Yavru alıyorsun, besliyorsun, kümeste sıkıntı yok.
Ha.
Kümesin dışına çıktı mı, havaya bıraktın mı?
Başlıyor.
Aslında şey olarak taklayı çevirmeden, taklasını görmeden, hayvanın oyunlarını görmeden atmaca alsa sıkıntı yok.
Yok doğru doğru.
O kadar şey etmiyor insan. Ama hayvanın oyunlarını görüp de böyle güzel bir oyun tutturmuş, yeni yeni yerini almaya başlamış falan.
Yok abi.
Hayvan tam böyle kendini hazır hissetmiş mesela, o şekildeki kuşlar aldığı zaman insan gerçekten üzülüyor yani. Bundan 2 gün önceki verdiğim kuş öyleydi yani. Gerçekten öyleydi. Hayvan ne diyeyim, 3 gün arka arkaya kuş verdik ya. O vermiş olduğum en son dumanla da çok güzel oyuna başlamıştı. Güzel de oynuyordu.
Hayırlısı bakalım. Evet. Halil kardeşim. Şu an uçurduğun var mı?
Uçurduğum 3 tane kuşum var. 2 kirli güllü. İnşallah bir tanesi atmaca vurdu. Yeniden başladı oynamaya.
He. Ha şu geçen gördüğümüz o perçemli olan yavru.
Hayırlısı artık. Evet. Perçinli evet. O başladı yeniden.
O başladı. İyi.
İnşallah kendini toparlar.
Onu yavaş yavaş uçuracaksın ha. Yere alıştırdın mı?
Yere alıştı. İniyor.
O yere iniyor değil mi?
İniyor, iniyor. Onda sorun yok.
İyi, biraz acıken onu terbiye et.
Evet.
Ondan sonra inşallah devamını getirir.
İnşallah.
Hı. Gelir gelir inşallah gelir terbiye olur.
Vermezsek tabii atmaca onda.
He, atmaca sıkıntısı çok. Avrupa'da gerçekten Avrupa'da kuş uçurmak mesele. Atmacanın olmadığı yer yok. Ha şuradan benim o dumanlı yavru çıksa gelse kötü mü olur ya?
İnşallah nasip diyeyim artık.
<laughs> Vallahi 2 gündür bekledim ama yok ya. Yok. Yavrular güzel şey yiyor bugün. Vitaminli kum. Aslında devamlı önlerinde var. Torbayla almıştım. Devamlı veriyorum da bu değişik bir vitamin. Bunda değişik şeyler var içinde. Mineraller falan var. Bunu daha çok seviyorlar. Gerçi biraz ondan biraz ondan haftada bir iki defa değişik değişik verirdim onu da yiyorlar, onu da yiyorlar. Vallahi iyi oldu. Kapan. Hoca sandalyeye düşürdü lan. Rüzgar öyle bir rüzgar var ki kapıyı sandalyeye vurdu, sandalyeye düşürdü. Bura bomboş oldu ya. Burada bir şey kalmadı, yavrular falan da uçtuğu için. Şuna da diğer minareli koyayım. Bu kuşlara yetmiyor bir tanesi. Şuna da diğer öbürüne koyayım da yesinler hayvanlar. Brüksel. Evet. Böyle koyalım. Bu şekilde verelim yesinler. Alın bakalım canlar. Evet. Şu alayı bu sene izleyeceğiz inşallah. Atmacaya kaptırmazsak bu alayı izleyeceğiz. Güneş bazen yavrulara çok güzel oluyor biliyor musun?
Evet.
Böyle güneşli zamanda çıkarttığı zaman güneşte çok güzel hayvanlar şey diyor. Enerji topluyor. Çok güzel enerji topluyorlar. Bizim kuşumuz bu kadar ya. Fazla yok.
Yine çoğalmış ya. Geçen sene geç bunlar çoktu da.
Sen geçen sene çok verdin ya galiba.
Geçen sene çok. Geçen sene 30 tane 35 tane yavru aldıydım.
Yani çok verdin.
Bir tane kalmadı elimde.
Hepsini verdin.
Hepsini verdim. Hepsini atmaca aldı. Bu sene sıfırdan tekrardan başladık.
Artık kısmet bu sene.
He. İnşallah bu sene yok, bu sene şey diyeceğim ya. Birer çift fazla alıyorum. O şey, kenara koyacağım.
Kenarda dursun diye.
Çünkü damızlıklara bir şey olduğu zaman devam olması lazım. Devam olmazsa kuşun devamını ittiremiyoruz.
Benim şu an bende bir çiftten 3 tane yavru var. Bir anadan yani üçer tane.
Bir çiftten, bir çift damızlık, bir çift damızlıktan 3 çift yavru aldın.
3 yani 6 tane yavru var yani. 3 yavru aldım. Hepsinden
Onların bir çiftini çapraz yapacaksın ileride.
İnşallah artık uçabilirsek tabii biraz sıkıntı benim orada.
Atmaca bırakırsa. <laughs>
Çatılardan dolayı sıkıntı var. Artık alışmaya çalışıyoruz. Nasip.
Nasip kısmet, yapacak bir şey yok. Bizim en büyük sıkıntımız aynı dediğimiz gibi burada atmaca. Gökdoğan. Geçen burada işte diyorum ya, 7 defa arka arkaya saldırdı. Alana kadar çabaladı. Bir tanesini alamadı ama o da kayıp yani. O da bilmiyorum, gelmedi. 2 gün oldu gelmedi. Onu almadı. Boş gittiğini gördüm ama
Ya attık kenara kendini.
ya bir yere attı ya vurdu hayvana, bir cırnak mırnak attı artık. Bir şeyler yaptı. Ama bilmiyorum artık sonuç ne olacak. Şunları da çıkarayım ya. Gelin lan vıcık vıcık lan, siz de çıkın da. Gel babuş. Gel ya. Bunu da yere bırakın çatıya gidiyor. Ben biliyorum ya. <laughs> Çok değişik bir hayvan. Bu öyle. Daha yeni ha bunlar. Halil bak. Bugün bu hafta yeme attım ben bunları. Bak bu hafta yeme düştüler.
Yem attı.
Bak buraya ayırdım ben bunları.
Tamam.
Haftaya şeydir bunlar.
Belli zaten yer kuşları.
Hop, bu yavrum 14 kuyruk bak.
Maşallah.
Bu bak damızlığın baktığı yavruya bak. Bunlara damızlık ekeler baktı yani eke.
Eke.
Eke kuşun baktığına bak. Kocaman maşallah.
Maşallah. Eke.
Kürek gibi. Gerçekten kürek gibi yani kuşlar yani. Ama bir de yavru bakmasını bilmeyen baktığı zaman işte böyle cılız cılız oluyor. Onlardan nasip kısmet bilmiyorum artık nedense. Gel kara kirli. Hoppa. Gel kuzum, gel kuzum gel. Dur, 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 dur. Hı. Ha, şunlar da gelir şimdi. Böyle kapatalım. İn bakalım aşağı. Haydi kuzum benim. Sen aşağı iniyordun normalde. Sende bir sıkıntı yok da. Evet.
Tamam. Bir o kaldı. O da her çıkarımda aynı yere gidiyor. İçine. Şu yavru bir sürü suya doymadı ya. Göktü.
Ufak mı ha?
He. Gelinin torunu.
Valla maşallah ya. 4 tane 4 çift yumurta aldım gökler polislerden.
<laughs>
Şimdi hem yavrusu var hem yumurta var hem ikisi bakıyor. Anlamadım o işi.
Aman şeytan kulağına kurşundu çünkü biliyorsun ha.
Yani ki bak bakıyor yani. Her gün bakıyorum yani şey dolu yani kuşlar.
Başka zaman olsa bakmazdı.
Bakmıyor.
Kışın bakmadı lan.
Kışın hiç bakmadı. Hep öldürdü.
Ha, öyle öyle.
Kışın neyse hep öldürdüler.
Hadi sen de in bakayım hadi. Ben de bir çift aldım o gelinin torunlarından. Bir çiftten bir tane kaldı. Bir tane de başka bir kuşun altına yumurta çektiydim. Onlardan kaldı.
Ya benim geçen gün denk geldi de ballılarla da polislerinki aynı güne geldi, çekmedi.
Aha. Çekmedin ha. Ha.
Çekeyim mi çekmeyeyim mi dedim. Bakayım yatsın şu şekilde ne yapacak. Denk geldi yani. Aynı gün ikisi yumurtladı. Dedim çekeyim onunkini onun altına koyayım ve de öbürsünü atayım dedim. Nasip. Artık büyütürler mi çıkartırlar mı?
Olur ya. Kısmette varsa hepsi oluyor ya. Yapacak bir şey yok. İşte arkadaşlar kuşlar böyle. Hava şartları böyle. Ramazan ayındayız.
Bu sene zaten rüzgardan hiç şey yapmadı ya.
Haftaya
Hiç hep rüzgar. Hep rüzgar, hep rüzgar.
rüzgar, yağmur. Bu sene kuş uçuramadık.
Yağmur, rüzgar.
Atmaca bu sene şey vermedi ki ya. Fırsat bulamadık yani. Bu sene nerede olumsuzluk varsa üst üsteydi. Bir de sokağa çıkma yasağı falandır pişmandır bunlar da var.
Evet.
Covid-19'un şeyleri.
Evet.
Her türlü şey var. Bu sene çok değişik bir yaz olacak herhalde. 5. aya geldik. Halen
Havalar soğuk, ısıtmıyor.
evleri ısıtma yakıyoruz yani. Halen yakıyoruz. Isıtma sistemleri, kaloriferler yanıyor. 5. ayın içindeyiz.
Evet.
Geçen sene 3. ayda öyle güzel havalar başladıydı. Mükemmeldi yani. Güzel de kuşlar uçtuyduk yani.
Mükemmeldi. Bu sene hiçbir şey yok. Evet.
Güzel de kuşlar uçurduyduk yani. Bu sene tam değişiği oldu yani.
Sabah 3 tane kuşumu uçurdum. 10-15 dakika önce rüzgardan zor uçtu.
Uçuramazsın ya.
Uçmuyorlar.
Rüzgar varsa yok.
Ama dün uçurduğumda güzel bir hava vardı gene. 30 dakika inmediler ya. 30 dakika uçtu kuşlar yani.
Dün ben uçurmadım. Dün geldim buraya direkt işten sonra geldim. Kuşları yemledim, ayaküstü kaçtım.
Yorulduydum dün, çok yorulduydum. Evet. Arkadaşlar bizden bu kadar. Bugünkü videomuzda Halil arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Halil Talas.
Eyvallah.
Halil Talas arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık diyoruz. Devamlı biz birbirimize gidip geliyoruz. Yakınız. Çok yakın. Bu da kumu çok yedi, kusuyor şimdi bak.
Hepsi kusuyor ya.
He, kumu yediler ya.
Sonunda görüyorum ya.
Aşırı yiyorlar. Ya boğazlarına takılıyor. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
Hayırlı Ramazanlar herkese. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm.